Oğlak ve yükselen burcu Oğlak olanlara sesleniyoruz. Aylardır zihninizde olan bir türlü netleşmeyen büyük finansal problemleriniz ve ödemeleriniz varsa bu hafta onları düzelteceğiniz ve şanslı bir haftaya giriyorsunuz. Çok akıllıca hamleler içerisinde olacaksınız. Bu hafta önünüze çıkan bir fırsatı, netleşen bir olayı sabrınızla büyük bir şekilde çözüyorsunuz. Yeni bir başlangıç içindesiniz. Birileriyle tanışabilirsiniz. Sosyal ortamlar içerisinde olabilirsiniz. Kardeşleriniz varsa, kuzenleriniz varsa kardeşler ve kuzenlerle ilgili konular çok gündeminizde olabilir. Onların belki işleri, sorumluluklarını siz almak zorunda kalabilirsiniz. Eğer bir seyahatiniz varsa, seyahat etmeniz gerekiyor, bir işi çözmeniz gerekiyorsa çok güçlü olacak sizler için, çok kazançlı olacak. Beslenme rutinleriniz, öz değer konusunda geçmişin gölgesinden tamamen çıktığınız bir haftaya giriyorsunuz sevgili Oğlak ve yükselen burcu Oğlak olanlar.